İhtiyar!
Arkanız var mı?
Yok.
Çarptın mı?
Şerefsizin birinden kaçıyordu. Dardaydı, yardım ettim.
Bana niye getirdin?
Hastaneye doktora götüremem. Bulurlar. İt sürüsü peşinde.
Yarası beresi var mı?
Dinlensin. Sabaha bir şey kalmaz.
Ela. Ela. Kızım neredesin? Ela yavrum. Ela.
Demek bir de çocuk var işin içinde. Senin niye bulaştığın şimdi anlaşıldı. Hiçbir şey anlatmak yok mu?
Geç oldu. Sabah gelirim konuşuruz.
Sen nereye?
Kadın uyudu. Sen de uyursun. Başınızda mı bekleyeyim?
Aman sen de yatıp uyuma. Kız uyanırsa sen gelmeden.
Salma bir yere, beklesin. Çok soru sorup bunaltma sakın. Kaçmasın.
Hadi oradan zevzek. Kim kaçmış benim sohbetimden? Beni dinlemeye ta nerelerden geliyorlar.
Kim geliyor be? Benden başka kapını çalan mı var?
Ha, sen bilmezsin. Onlar kapı çalmadan gelir. Hey, dikkat et. Ela'yı bulacağım derken belayı bulma.